Merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'ın ikinci bölümünü çekiyoruz. Ben biraz e, video dışında oynadım, geliştim. Hadi çok uzatmadan videomuza geçelim. Hemen hayatta kalma. Bekliyoruz. Giriyor oyuna. Hadi, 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 hadi. Arkadaşlar görüyorsunuz. Şuradan bilmiyorum şöyle yaptım duvar şeklinde. Şuradan meşaleler yaptım. Burada düğmemiz var. Şurada arkadaşlar buradaki odunun olduğu sebep envanterimde hiçbir şey yapamıyordum. Ve ben de buraya koydum odunu. Şuradan hemen e, bazen kay buluyordu bu yol. Şuradan gidiyoruz ve şurada bir şey var. Deniz ben diyorum buna, deniz gibi. Deniz gibi. Burada yüzüyoruz, yüzüyoruz. <laughs> Karşıda teknemiz var. Boğulmayalım. Teknemiz var, meşaleler. Burada yine gidelim. Yüzüyoruz. Hemen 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 gidelim. Hemen. Hop, ne yaptım? Şöyle açalım. Hemen hemen gidelim. Koşmaya başlayalım derken gece oluyormuş. Arkadaşlar çiftlik buraya yaptım. Ee, burada e, odun <laughs> ağa çektim. Buraya taş koymuştum yanlışlıkla. Ee, o gözümüzün önünde toprak oldu. Hemen evimizin kapısını açık bıraktık. Ha, kaldı. İşte evimiz şöyle değiştirdim. Şurada da dekorasyonlar, kazma, ee, şurada çalışma masası, şurada değişiklik olsun diye sandalye yaptım bunu ama ee, bilmiyorum basmaya nasıl oturayım. Hemen aa, ne yaptım ben buraya? Şunu, şunu hemen kırayım. İşte şurada bayrak yaptım. Bayrak. Bu şurada fırınımız var. Yatak. Üstü ee, tahta tahta diyorum. Ee, <laughs> neydi? Taştan yaptım. Yarım blok taş. Hemen girelim. Hemen bir güzel uyku çekelim. Akşamları göstereyim size nasıl oluyor.
Böyle oluyor. Kötü değil. Burada görüyorsunuz ne yazdım. Han Destan evi. Tabelalarımız da var. Şurada görüyorsunuz, işte şurada. Hemen güzel bir ziyafet uykusu çekelim. <laughs> Hemen, oh, oh uyuyoruz. Yorulduk. Hemen sabah oldu. Oldu oldu. Hemen sabahın çok mu erken uyandık biz? Şuradan biraz maden yapalım. Taş toplayalım. Şuralardan toplayalım. Hemen topluyoruz. Kazıyoruz. Tak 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 tak. Hemen kırıyoruz. Derin bir çukur açtık. Şu köşeleri alalım. Hemen buradan altmış bir taşımız oldu. Alttan görüyorsunuz. Buralardan keselim. altmış dört tane yapsak güzel olur. kırk iki oldu. Biraz bir tane de şuradan alalım. kırk üç oldu. Oha, gördünüz mü çakıllar nasıl gitti? Gördünüz mü arkadaşlar? Merhaba koyuncuk. Kazalım. Kazalım hemen. on dört tane toplamamız lazım. Hemen. Tamam. altı tane kaldı. Bakalım altmış iki. iki tane lazım. Topladık altmış dört tane taş. Kırık taş bu. Ama ben bununla genelde taş diyorum. Şurada bir çukur açmıştım. Kapattım odunla. Evimize gidelim. Çalışma masamızdan bakalım ne yapabiliyoruz. Hemen kapılar yapabiliyoruz. Oturma şeyleri.
Kılıç, kılıcımız var. Kazma yapalım, kazma. Bir tane çubukla çubuk yapmamız gerekiyor. İlk önce daha iyi sandığa koyalım ee, taşları. Biraz odun kıralım. Şuradaki ağaçtan kıralım odunu. Hemen kırıyoruz. Tamam. Buradan. Oh, takıldım burada. Ee, arkadaşlar ben çok toplamışım e, böyle odunlardan. Değil şu beyaz odunlardan. Çok köşelerde kalmış böyle odunlar. Çünkü ben gitmiyorum buralara genelde. Hep etraf neredeyse beyaz odunlar. Şu köşelerden toplayalım. Peki odun mu yaptık şimdiye kadar? Hemen. Buradan kırıyoruz. Arkadaşlar iki tane zırh yaptım ben kendime. Deriden. Hemen göstereyim. İşte kask ve göz, <laughs> gözlük, unuttum ismini neydi. Ee, şurada biraz daha odun kıralım. Baltanın da canı çok azaldı. Şurada biraz odun var. Şuradaki odunu kıralım. Hemen. Görüyorsunuz o bir elimde benim ok var. Burada köşede odun kalmış. Arkadaşlar bir elimde benim ok var. Ee, şurada görüyorsunuz işte, bakın ok tutuyorum. Buradan mı ok tutuluyor? Ok. Ben demir bulup oraya kalkan koymak istiyorum genelde ama şimdilik demirimiz yok. Bir çubuk yapalım. Şöyle açalım.
Hemen. Pasta için ne lazım? Üç tane. Üç tane buğday, iki şeker, bir yumurta, üç tane de süt gerekiyor. Ama şu anda yapamıyoruz. Arkadaşlar <clears throat> buna e, iyi bunun onu bilmiyorum ismini. E, bunlar lazımdı yapmak için ip tutmak için ev. Ben tüccardan aldım bunları. E, yani e, tüccardan aldım bunları. Öyle. Hemen hemen e, şuradan bir bir e, <laughs> neydi biraz hmm, çubuk yapalım. Şimdi yine eşyalar yapalım. <laughs> Gittim şurada kazma. Bir kazma. O gidiyor genelde sandığa. Sonra da bir balta. Pastayı açtım yanlışlıkla. Bir balta. Tamamdır, yapabiliyorum mu? Ah, süper oldu. Süper süper süper. Süper, çok iyi oldu. Deriden ee, ayakkabı yaptık. Hemen değiştirelim. Sandığa gitmeli gerekiyor. İşte sandıkta. Hemen odunu alalım. Yok bu, <laughs> bu şey. Ee, biraz daha gerekiyor. Hemen e, odundan bir tahta yapalım. Oho, çok tahta yapıyoruz. altmış dört tahta işimizi görür. Yine tahta görür işimizi ama altmış dört tane daha iyi görür. Haydi varken odunumuz yapalım full. Gel. Gelelim. altmış dört tane oldu. Bir tane de oraya gitti. Hemen odunu sandığa koyalım. Hmm, burada bir tane odunumuz var. Bunu da ne yapalım? Ay, dışarıda harcayalım. Ne yapabiliriz? Şuraya koyalım. Benim galiba fidanlarım vardı. Ekelim. Fidan şurada gördüm. Üç tane fidanımız var. Şöyle açalım. Şuraya fidanlar ekelim. Koş koş koş. Şu ağaçları ben genelde ektim. Oho, daha çok fidan. Hemen tak tak tak. Yan yana koyalım. Tamam. Altı tane fidanımız oldu. Şuradan bir elma düştü. Düşmüş.
Değil mi? Koş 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 koş. Tavuk. Tavukçuk seni <laughs> tavuğu bağladım. Hemen gidelim. Gel çünkü inekler koyun, inek ve koyun kaçmış. Gel. Dur çıkarayım. Gel tavukçuk. Gel, gel buraya. Tamamdır. Dur seni çözeyim. Gel oraya bağladım. Allah. <laughs> Heh, girdi. Bravo tavukçuk. Bravo, bravo, bravo. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Görüşürüz arkadaşlar.